Bu olay yaklaşık 3 sene öncesine dayanan bir olay. 3 sene önce bizim dükkanda sucuk yapmamız yasaktı. Dışarıdaki bir firmaya sucukları verdik yapması için. Firma da sucuğun içine %0,1 ya hani gözükmeyecek kadar bir domuz eti katmış. Daha sonra biz bu firmayla mahkemelik olduk. Mahkeme daha devam ediyor zaten, hala tam net sonuçlanmadı. Ceza yedik. Mahkeme o sucukçuyla da zaten o olaydan sonra sucukları imha ettik. Satışa sunmadık. Ve o şirkette bir daha çalışmadık zaten. Şu an mahkeme hala devam ediyor. Olayın bizimle hiçbir alakası yok. Tamamen o firmadan kaynaklı. Çalıştığımıza dair bütün belgelerimiz de burada zaten. Şuradan bakabilirsiniz. Bu sözleşmemize dair, bu da sözleşmemize dair. Şöyle yakınlaştırabilirim hatta.
Sizin bu baba mesleğiniz mi? Çünkü
İnşallah müşteriler bizim
Onlar da mı sizin
yok bizim
hakkımızda konuşmuyor. Onlar başka biri mi?
Bunlar bizim komşumuz. Ben tanıdım yani, Allah razı olsun, çok iyiler. Ama aldıkları firmadan ne olabilir? Yalnız domuz etini kesinlikle bunlar yapıp da vallahi satmaz bence yani oruç ağzımla. Yani hiç tahmin bile etmiyorum. Ama aldıkları firmadan al diyorlarsa hepsini akıllım. Şuradan aha suçu sen de alıyorsun, ben de alıyorum. İçine ne koydular ne bileceksin?
Haber.
Ülkü Elağır.
Ha, ülkü.
Yani Ülkü Elağır.
Ülkü Elazığ.
Domuz eti olsa 3 aylarda alır mı? Almaz.
Biz de gelirken şeyi düşündük yani domuz eti normal etten.
Bunlar.